Engin Ardıç, Joe Biden Türkiye'sine hazırlık yapıyorlar. Bülent Arınç'ı liberaller pek severlerdi. Şimdi daha da çok sevmişler. Kemalistler bile birdenbire pek ısındılar. Adam doğru söylüyor canım. Kürt ayrılıkçıları neredeyse zil takıp oynayacaklar. Arınç, yamalı bohça koalisyonuna şirin görünecek ne varsa yaptı. Eh, artık güçlendirilmiş bilmem ne de bir meclis başkanlığı falan beklemek de hakkıdır. Sembolik cumhurbaşkanlığı falan da olur hani. Abdullah Bey buna ne der bilmem. İster misiniz Kılıçdaroğlu da Ekmeleddin Bey gibi iki sene sonra onu aday göstersin? Çok güleriz. Recep Tayyip Erdoğan, Bülent Arınç, Abdullah Gül, Abdüllatif Şener bu partinin kurucuları, önde gelenleriydi. İlk su koyveren Latif Şener oldu. iki bin üç iki bin dört yıllarında, yani AK Parti iktidarının ilk yıllarında bürokrasiden bir karşı hamle bekleniyordu. Eh, bu da ancak darbe olabilirdi tabii. Ay ışığı, sarı kız, kara kız falan derken o darbe yapılamadı. Daha sonra FETÖ bu konuyu iyice sulandırıp kendine yotmaya ve kurunun yanında yaşı da yakmaya kalkınca bu gerçek güme gitti ve gündemden düşüverdi. Fakat Latif Bey kendini bir yeni döneme hazırlamaya girişti. AK Parti kapatılacaktı. Tayyip Erdoğan böylece momentumu kaybedecekti. Yeni bir parti oluşturacak olan Şener bayrağı devralacak, yeni dönemde bir yıldız gibi parlayacaktı. Hani yirmi yedi Mayıs sonrasında Ragıp Gümüşpala, Ekrem Alican gibi bugün yaşı altmışın altında olan kimsenin tanımadığı yıldızlar. Hesap çarşıya uymadı. Şener gitti, saçma sapan bir parti kurdu. Sonra da Allah'ın sopası yok. Gitti C H P'den mebus oldu. Hazin ve ibretlik bir vakadır. İnsanoğlunun M H P'ye girmesi gibi. Şimdi de Gül, Şener, Arınç gibi isimler kendilerini muhayyel bir yeni döneme hazırlıyorlar. Tayyip Erdoğan'ın iktidardan düşeceği, Joe Biden tarafından dizayn edilecek farklı bir Türkiye'ye. Bu farklı ve federal Türkiye'nin ılımlı sağını oluşturacaklar. Şimdilik pozisyonları kendini açığa alıp beklemek. Ki vallahi biz kendimizi Erdoğan'dan vakitlice ayırmıştık diyebilsinler.